Herkese merhaba, ben diyetisyen Ayşe Tuğba Şengel. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de çok sorduğunuz ve beklediğiniz bir videoyla karşınızdayım. Videomuzun başlığı Ramazan diyeti ve Ramazan'da nasıl kilo verilir? Şimdi bu videoda bunun üzerine konuşacağız. Zaten Ramazan'ın gelmesiyle birlikte işte sahurda ne yemeliyim, iftarda ne yemeliyim, kilo alır mıyım, işte kilo verir miyim gibi bir sürü soru sorulmaya başlandı. Bunların hepsini birlikte aydınlatmış olacağız. Ramazan'da oruç tutmakla birlikte öğün sayısının azalması, 2 veya 3 öğüne düşmesi, gün içerisindeki sıvı alımının azalması ve yaklaşık 16-17 saati bulan açlık süresiyle metabolizmamız yavaşlamaktadır. Eğer siz burada çok sağlıksız beslenirseniz vücut ne yapacaktır? Yağ depolamaya başlayacaktır. Aynı zamanda uzun süren bu açlıkla birlikte vücudun metabolizması kıtlık metabolizmasına girecektir ve bu da bizim için şunu ifade eder. Vücudunuza uzun süre bir şey vermediğiniz zaman vücudunuz hiç besin gelmiyor diye kendini bazala çeker. Yani hiç enerji yakmaz. Sonrasında da gelen tüm besinleri yağdan depolamaya başlar. Bu da vücudunuzun yağlanmasına neden olur. Ama siz Ramazan ayında daha birazdan da bahsedeceğim şekilde beslenme yaparsanız, sağlıklı beslenirseniz göreceksiniz ki yağ oranınız düşecek ve kilo vereceksiniz. Ramazan'da kimler oruç tutmamalıdır? Biraz da bunlardan bahsedelim. Böbrek hastaları, şeker hastaları, ileri derecedeki şeker hastaları, kanserli hastalar, sürekli ilaç kullananlar, gebeler, emziren kadınlar, kalp hastaları, gut hastaları. Gut da biraz daha tartışılır ve aklıma gelmeyen bazı hastalıklar da var. Bunun için mutlaka doktorunuza danışmalısınız. Bazen şeker hastaları oruç tutmak istiyor. Doktordan onay alırsa biz ona göre ayarlayabiliyoruz. Mutlaka doktorunuza başvurun. Oruç tuttuğunuz süre boyunca özellikle de ilk hafta içerisinde baş ağrısı, halsizlik, hazımsızlık, kabızlık, mide ağrısı gibi rahatsızlıklarla karşılaşabilirsiniz. Bunun için de mutlaka beslenmenize dikkat etmelisiniz. Çünkü sağlıklı beslendiğiniz zaman kan şekeriniz daha az oynar ve gün içerisinde daha az susayacaksınızdır. Bu da saydığım birçok hastalığı aslında ortadan kaldıracaktır. O zaman burada Ramazan boyunca nasıl besleneceğiz biraz ondan bahsedeyim. Öncelikle 3 öğün beslenmenizi önereceğim. Sahur yapacağız. Mutlaka sahura kalkmanızı isteyeceğiz. İftar ve iftardan 2-3 saat sonra da küçük bir ara öğün önereceğim. O zaman şimdi sahurda neler yemeliyiz biraz bunlardan bahsedelim. Sahurda ertesi gün susuzluk ve açlık çekmemek adına sıvı içeriği yüksek, protein içeriği yüksek ve besin değeri yüksek besinlerle beslenmeliyiz. Bu besinler de genellikle sağlıklı proteinler, sağlıklı yağlar ve kompleks karbonhidratlar içerir. Yani sahurda aslında neler yememeliyiz biraz da onlardan bahsedeyim. Yağda kızartmalar, salamura ürünler, şarküteri ürünleri, salam, sosis, sucuk gibi hazır paket gıdalar, beyaz undan yapılmış özellikle simit ve börek gibi kan şekerinizi bozacak besinler, tuzlu gıdalar Zeytin gibi, turşu gibi besinler. Bunlardan uzak duralım ki ne yapsın? Ertesi günde bize susuzluk yaşatmasın. Peki iftarda nelere dikkat etmeliyiz, neler yemeliyiz? Şimdi 16-17 saat süren bir açlıktan sonra midemiz tabii ki ne yapacak? Küçülecek ve kapanacak. Dolayısıyla bir anda midenize yüklenirseniz mideniz ağrıyabilir veya kusma gerçekleşebilir. Bu tür rahatsızlıklarla karşılaşmak istemiyorsanız eğer ne yapacağız? Önce bir çorbayla yavaş yavaş başlayacağız veya küçük bir hurmayla veya zeytinle orucumuzu açıp bekleyebiliriz. Sonra bir çorbanın yarısını içip bir 5-10 dakika dolanabiliriz veya namazınızı kılabilirsiniz. Genelde onu çok fazla söylüyor takipçilerimiz. Bir 5-10 dakika sonra yemeklerin kalanına devam edebilirsiniz. Ana yemeğe geçtiğiniz zaman da mutlaka küçük küçük çiğneyerek, yavaş yavaş çiğneyerek vücudumuzun, midemizin onu daha kolay sindirmesini sağlamalıyız. Yine aynı zamanda yağlı, kızartma, baharatlı, salçalı, tuzlu besinlerden uzak durmalıyız. İftarda neler yemelisiniz? Birazdan tam olarak listesini paylaşacağım ama et, tavuk, balık türü yemelisiniz. Mutlaka yanında yoğurt, cacık, salata olmalıdır. Aynı zamanda zaten çorba içeceğinizi biliyorsunuz. Küçük bir avuç içi kadar da bir dilim Ramazan pidesi de yiyebilirsiniz. Çünkü Ramazan biliyorsunuz senede bir defa geldiği için Ramazan pidesi dediğim ölçüde yediğiniz zaman diyetinizi bozmayacaktır. Aynı zamanda tatlı yemek istiyorum hocam hiç mi tatlı yok diyenleri duyar gibi oluyorum. Haftada bir defa sütlü tatlı güllaç yiyebilirsiniz. Aynı zamanda iftardan 2-3 saat sonra mutlaka ara öğün yapmalı ve mutlaka birer saat tempolu yürüyüş yapmalısınız. O zaman sahurda neler yiyeceğiz? Hemen onları size tek tek sayacağım. 1-2 haşlama yumurta yiyebilirsiniz. 1-2 dilim az yağlı beyaz peynir yemenizi önereceğim. Bunun yanında yine 1-2 dilim esmer ekmek olmalı. Pideyi iftarda veriyoruz. Sahurda mutlaka esmer ekmek tercih etmelisiniz. Bunun yanında bir kase yoğurt yiyebilirsiniz. 2 tane ceviz yiyebilirsiniz. Onun yanında söğüş yeşillik, domates, salatalık istediğiniz kadar yiyebilirsiniz. Yine burada 1-2'den bahsetme nedenim şu. Kadınlar genelde bir olanlara uysun, erkek olanlar daha fazla kilosu olduğu için, kas yapısı fazla olduğu için onlar için genellikle 2 dediğim miktarlara mutlaka uysunlar. Şimdi bu saydığım besinleri akşamdan yiyip yatmıyoruz. Mutlaka sahura kalkıyoruz. Çünkü başında da bahsettiğim gibi öğün sayısı düştüğü zaman maalesef ki metabolizma yavaşlıyor. O yüzden mutlaka sahura kalkacağız. Bu besinleri sahurda yiyeceğiz. Yeterli derecede suyumuzu içeceğiz ve ertesi gün bizi daha tok ve metabolizmamızı hızlanmış yapacak. Yine ek olarak da bir şey söylemeyi unuttum. Mutlaka bir tane maden suyu da içebilirsiniz. Ertesi gün daha az susamanızı sağlayacaktır.
Şimdi gelelim iftarda neler yiyeceğiz. Su, zaten artık orucunuzu suyla açıyorsunuz. 1-2 bardak su içeceğiz. Yanında isterseniz bir tane hurma, isterseniz 2 tane zeytinle orucunuzu açabilirsiniz. Sonrasında bir kase çorba içmenizi önereceğim. Daha öncesinde de dediğim gibi mutlaka yavaş yavaş içiyoruz ve biraz zaman geçiriyoruz. Bunun yanında 3-5 köfte kadar et önereceğim. Bu işte tavuk olabilir, balık olabilir, hindi eti olabilir. Neden burada miktar farklılığı veriyorum? Daha zayıfsanız ve kadınsanız 3 köfte kadar ama daha kiloluysanız veya erkekseniz 5 köfte kadar yemelisiniz. Yine bunun yanında salata olmalı, yoğurt olmalı, 5-6 yemek kaşığı kadar sebze yemeği olmalı, aynı zamanda salata olmalı. Buna mutlaka dikkat ediyoruz. Bir de daha demin söyledim, yine söyleyeyim. Ramazan pidesi miktarımız 25 gram olacak ve şöyle kendi avuç içi büyüklüğünüz kadar bunu ayarlayabilirsiniz. İftarda da yavaş yavaş yemeye özen göstereceğiz. Bu saydığım besinleri pişirme yöntemine dikkat edeceğiz. Daha az yağlı pişireceğiz ve sonrasında metabolizmamızın hızlanmasını sağlamış olacağız. İftardan 2-3 saat sonra da mutlaka bir porsiyon meyve yemenizi isteyeceğim. Bunun için de yine yan tarafa yansıtabilirsem meyvelerin porsiyon listesinde sizin için yansıtacağım ki ona göre mutlaka miktarlarına dikkat edelim. Bitki çayı içebilirsiniz, su içebilirsiniz, tarçınlı su içebilirsiniz. Aynı zamanda haftada bir defa önceden de bahsettiğim gibi bu meyveyi kaldırıp sütlü tatlı tercih edebilirsiniz. Bu ara öğünü yapmadan yürüyüşe çıkabilir veya bunu yaptıktan sonra da bir saatlik yürüyüşünüze çıkabilirsiniz. O zaman umarım paylaştığım diyet listesi sizin için çok faydalı olacaktır. Umarım kilo verirsiniz, kilo almazsınız. Onu da mutlaka eğer kilo veriyorsanız, faydasını görüyorsanız yorum olarak aşağı yazarsanız çok sevinirim. Şimdiden herkese, tüm Müslüman alemine çok sağlıklı, hayırlı, huzurlu bir Ramazan diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.